Arkadaşlar herkese merhaba. Python derslerinden yeni bir derse karşınızdayız. Bugün geçen ders gördüğümüz input fonksiyonu ya da bir diğer deyişle kullanıcıdan veri alma işlemlerinde bir örnekle devam edeceğiz. Bugün başka bir konu yok. Sadece örnek yapacağız. Bu konuyu iyi pekiştirmenizi istiyorum. Çünkü ilerleyen konumlarda bize çok faydası olacağını düşünüyorum. Ee, biliyorsunuz ki geçen derslerde hep yavaş yavaş üstüne koya koya gittik. Artık da e, o şekilde devam edeceğiz ama e, artık Python dersleri gitgide e, gerçekten e, ciddi anlamda ka- kazanmaya başlıyor. Temelden çıkmaya başlıyoruz yavaşça. Laf uzatmadan hemen yeni bir proje oluşturup başlıyorum. E, yapacağımız olay, e, şu, bu, şunu da belirteyim öncelikle. Yapacağımız örneği internetten araştırdım. E, internette Python örneklerini araştırırken e, buldum. Bir e, oyuncu kaydetme programı yapacağız. E, bu ne olacak? İşte kimlik kişinin bilgilerini girdiğimizde onları bir e, bilgi altında kayıtlı olarak tutacak. E, başlayalım arkadaşlar. Print diyerekten bir başlık atacağım. Oyuncu kayıt programı diyorum. Kapattım. Ardından şimdi üç tane değişken tanı tanıtacağız. E, oyuncunun adı, soyadı, oynadığı takım. E, hemen başlayalım. Printf deyip başım, e, başlığımızı koyduk programımıza. İsim diyorum. Input kullanıcı ya da şöyle kullanıcı değil ya, oyuncu adı diyelim. Oyuncu adı. Kapattım. Aşağı iniyorum. Soy isim. Input oyuncunun soy adı. Şu şekil. Ve aşağı iniyorum. Takım diyorum. Takım. Input. Ne diyelim bu arada? Oyuncunun oynadığı takım. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları biz e, ekranda birazdan gene yazdırtacağız. E, yapacağımız olay böyle sanki farklı bir e, yani sek, farklı bir veri tabanına kaydediliyormuş gibi bize ekranına görünecek. Bilgileri kayıt altında tutmamız lazım. Bunda ne yapacağız? E, yapmamız için öncelikle geliyoruz buraya bilgiler diye bir e, değişken demeyelim. Buna e, ad tanımlayalım. Ad tanımlıyoruz diyeyim. Ad, soy yok. E, biz ad koymadık. İsim, soy isim ve takım diyorum. E, belirttim bunları. Aşağı iniyorum. Ardından e, dedim yani database'e kaydediliyormuş gibi görünecek diye. Bunu da yapmamız için çok basit bir e, örnek. Örnek demeyeyim. Aslında e, yazılımın bize sağladığı bir avantaj desek daha iyi olur. Buraya geliyoruz. Bu sefer de print database'e yükleniyor veya kaydediliyor diye database'e kayıt ediliyor desek daha mantıklı olur. Şöyle nokta iki tane. Ardından tekrardan aşağı iniyorum. Print f yok, pardon print. Ee, burada şimdi e, database'e kayıt ediliyor dediği zaman e, ardından bize ekrana isimleri, girdiğimiz isimleri verecek. Bunu nasıl yapabiliriz? E, hemen konsol derslerini izleyenler e, bunun mantığını kavrayacağını düşünüyorum. Oyuncunun ismi diyorum. Şöyle nokta bıraktım. Buraya geliyorum. Bizim her zaman kullandığımız gibi şöyle virgülümüzü attık. İsim değişkenini koydum. Tekrardan virgül bıraktım. Ardından oyuncunun soy soyadı diyelim şöyle. Bıraktım. Boşluğumu bıraktım. Şöyle geliyorum, virgülümü atıyorum. Soy isim diyorum. Bir virgül daha attım. Ardından tekrar attım. Oyuncunun oynadığı takımı da bu şekil ekrana yazdırıyoruz. İki boşluk attım köşeye. Şöyle üstten de takıma pardon şeyi yazmadık. Şuradan tırnağı kapatıyorum. Takım diye. Tamam, şöyle yazdırıyorum. Ardından print diyorum tekrardan. Burada ekranda başarıyla Kaydedildi diyorum. Nokta nokta dedim ve alanımı bıraktım. Şimdi ben bunu kaydettim. Oyuncu diye şuraya da projeyi kaydediyorum. Bir kontrol edelim. Oyuncu kayıt programı geldi. Gördüğünüz gibi. Ne diyelim? Mehmet. Soyadı Yılmaz. Oynadığı takım Bilgisayar Dünyası. Database'e kaydediliyor. Oyuncunun ismi Mehmet. Oyuncunun soyadı. Oyuncunun soyadı Yılmaz. Oyuncunun oynadığı takım Bilgisayar Dünyası. Burayı tabi e, boşluk bırakarak yapsak daha iyi olur. Hemen onu da yapalım arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Ters slash n dediğim zaman olması lazım. Hemen bakıyorum. Yok, yanlış oldu. Şöyle. Bunu tamam, e, şu hepsini bitirdikten sonra hepsini birden yaparız arkadaşlar. E, bu arada şunu da belirteyim. Bu print fonksiyonu da bayağı bir geniş komutlarda yapılabilecek şey. Buraya istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İstediğiniz her şekilde e, buraya koyabilirsiniz. Ve bir de e, format fonksiyonu var arkadaşlar. E, format fonksiyonu içinde parametre alıyor. E, burada gördüğümüz her şeyin, mesela bu şekilde gördüğümüz konumları format içerisine alıyor. Yani şöyle diyeyim, sırasıyla kendisi otomatik olarak yazıyor. E, format fonksiyonu kullanırken süslü parantez kullanıyoruz. Onu da belirteyim. Bunu birazdan duruma göre kullanacağız arkadaşlar. <clears throat> Ardından şurayı ben boşluk bırakıyorum. Şöyle iki tane boşluk bırakayım. Geliyorum arkadaşlar, tekrar print diyorum. Açtım. Oyuncunun adı diyorum. Şuraya geliyorum. Yaklaşıp buraya süslü parantez açıyorum. Şu şekil. Süslü parantez açtım. Ardından geliyorum arkadaşlar. Herhangi bir oyuncunun soyadı diyorum. Ama herhangi bir virgül koymama gerek yok. İki nokta üst üste. Aynı şekil süslü parantezimi koydum. Ve geliyorum tekrardan oyuncunun oynadığı takım diyorum. İki parantez <clears throat> üst üste koyarak burayı bu şekil bitiriyorum. Şimdi <clears throat> bunun farkı ne olacak? Şöyle geliyorum.
Burada tırnakla kapatıyoruz arkadaşlar komutumuzu. Tırnak nokta format diyoruz. Ardından bilgiler listemizi buraya çekeceğiz. Bizim bilgiler listemiz ne? Bu. Gördüğünüz gibi. Ardından buraya iki tane parantez açıyoruz. Buraya bilgilerin sıfırıncısını ilk yazdıracağımız nokta oluyor. Yani bilgilerin sıfırıncısı ne? İsim. Yani bizim ilk çekeceğimiz eleman burada bilgiler. Ardından bunu kapatıyorum. Sıfırı kapattım. Ardından aynı mantık arkadaşlar. Bir virgül koyuyorum. Bilgiler bir. Bilgiler iki. Gördüğünüz gibi komutlarımı kapattım. Burada yapacağım başka artık bir şey kalmadı. Şimdi mantık şu oldu. Ee, biraz önce aynı olayı uzun yöntemden, yani yukarıda şu şekil yapmıştık. Burada hemen tak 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 yazıp sadece bir de format fonksiyonunu ekledik. Bilgilerin sıfırını indeks, e, bilgiler e, bilgi değişkeninin, değişken demeyelim yanlış isim oldu. Bilgiler satırının sıfırıncı indeksini, ilk gördüğün indeksi birinci bilgi olarak bana getir. Yani benim burada bir sıfırıncı indeksim hangisi? Oyuncu adı. Bilgilerin hangisi? İsim. Yani format komutu bu işe yarıyor. E, şurayı ben şu şekilde sileceğim arkadaşlar. Aynı işlem olacağı için hata verecektir. Geliyorum buraya run'dan run module diyorum. Okeyledim. Bana bakın oyuncu adı diyor. Oyuncu adı ne diyelim? Lionel. Ya ben Ronaldo'cuyum. Cristiano Ronaldo. Oynadığı takım Madrid. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene oyuncunun adı Cristiano, oyuncunun soyadı Ronaldo, oyuncunun oynadığı takım Real Madrid. Başarıyla kaydedildi. Gene aynı işlemi daha kısa ve daha pratik bir yöntemle yapmış olduk. Peki burada farklı işler, e, yöntemler nasıl yapabiliriz? Bunları şu şekil, işte gene buraya isim, takım, işte oynadığı takımdan geçmiş takımları gibi gibi birçok özellik ekleyebiliriz. Değeri, aldığı parası, maaşı, doğum günü falan gibi özellikler ekleyebiliriz. Mantıklar tabii ki aynı. Her şekil aynı mantıkla çoğaltabiliriz. E, bu arada şu şeyleri de yapalım. Onları da yapmışken aradan çıksın. E, ters slash'ımızı koyalım şöyle. Boşluk bırakmak için. Bir tane buraya atalım. Ve ardından buraya atmaya gerek var mı? Sanıyorum yok. Bir bakalım arkadaşlar. Hemen bir kontrol edelim. Oyuncunun adı Cristiano Ronaldo, Real Madrid. Yok, olmadı. Yanlış kısma yaptık. Ee, bakıyorum bir nereye ters e, yanlış slash mı koyduk acaba, ona bakıyorum da. Aslında yanlış slash da koymadık. Ters slash, ha, ne koyacağız arkadaşlar, pardon. Ne ne başka bir şey var mı ona bakıyorum. Başka bir şey yok. F beş diyorum. Alex de Souza, Fenerbahçe. Gördüğünüz gibi alt alta indi. Oyuncunun adı Alex, oyuncunun soyadı De Souza, oyuncunun oynadığı takım Fenerbahçe. Ee, burada bir satır aşağı, yani bir satır atlatmayı, boşluk bırakmayı desek de olur. Bir satır boşluk bırakmayı mantığında görmüş olduk bu arada. Ee, input fonksiyonu ikinci örnekte gene görmüş olduk. Ee, son olarak şunu da belirteyim. Bu ikinci örneği yapmamızın amacı tekrar pekiştirmeydi. Ee, bu ikinci örnekte gördüğümüz bir diğer değişken ne oldu? Format fonksiyon oldu. Değişken demeyelim, yanlış söylüyorum. E, format değiş e, fonksiyon oldu. Format fonksiyonu da gayet iyi anladığınızı um, umuyorum. E, mantıken e, çalışması diğerine göre, yani diğer mantığa göre çok çok daha basit. O yüzden format fonksiyonunu daha kullanmayı, daha çok kullanmayı öneriyorum açıkçası. E, bugünkü ders bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.